Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu yetmiş bir numaralı Fashionistas bebeğini tanıtacağım. Bu seri eskiden satıldığında ben bu bebeğe hiç rastlamıyordum. Serisi de şu şekilde. Ve bulduğum zaman aldım bu bebek çünkü çok güzel. Şöyle göstereyim, birazdan daha detaylı inceleyeceğiz. Size de tanıtmak için bu bebeği tekrardan kutusuna paketledim. Evet, kutusunu açtık. Şimdi ayaklarını çıkaralım. Bantlarını çıkarınca bebek de çıkacak. Evet, sonunda bebek çıktı. Kutuya alalım. Ve şöyle bir saçlarını öne savuralım. Saçları çok güzel, yumuşacık. O zaman şöyle yüzünden başlayalım tanıtmaya. Yüzü çekik gözlü ve bir tane çok güzel farı var. Turuncu mu sarı mı tam anlayamadım ama o tonlarda bir farı var. Ve ağzındaki ruj çok güzel. Rujunun tonu böyle tam pembe değil, mor değil. Arasında bir renk. Lila da değil ama. Sonra ve bu yüz kalıbı gerçekten çok güzel. Burnu. İşte o da böyle. Ağzı kapalı ve şurasında şöyle bir benek var. Orada ne olduğunu tam anlayamadım. Saçlarına geçelim. Saçları gerçek siyah. Bu şekilde bir dalgası var. Ee, çok uzun değil, çok kısa da değil. Orta boylu bir saçı var. Şöyle ortadan ayrık saçı. Bu şekilde savursun saçlarını. Çok güzel ayıcıklı bir kıyafeti var. Bluzunun önündeki ayının kolyesi var. Kolyesinde Girls Rule, Rule yazıyor. Kıvı-, e, kırmızı kıyafetin üzerinde bir ayı ve cırt cırtı var bu şekilde. Cırt cırttan çıkartılabiliyor. Ve kamerasında biraz kırmızı turuncumsu gibi çıkıyor sanırım. Gerçekte daha bordomsu bir kırmızı. Eteği, eteği altın sarı ve soyulabilir. İşte buradakinin hazin sonu. Buradaki de aynı bu kumaştaydı aslında ve sonradan dümdüz beyaz rengine döndü. Şuralarda biraz parlaklıkları duruyor. Ve bu gümüş, bu altın sonu beyaz oldu. O yüzden bu etek çok fazla dokunmayın eğer sizde de varsa soyulabilir ve bir tane bilekliği var. O da soyulabilir. Ama bilekliği de çok güzel.
Ve ayakkabılarına geçelim. Ayakkabısı o kadar güzel ki bir tane bot ve siyah bir bot. Kalın topuklu şu şekilde. Aşırı güzel. Elimdeki en güzel ayakkabılardan birisi oldu bile. Beyaz ten renkli bir Barbie. Orijinal boyutta kolu bu yandan tamamen bükük değil, azıcık bükük. Bu şekilde. Ve arkadaşlar az önce bir şey fark ettim. Burayı dikmemişler. Dip boyası da yapmamışlar. Burası sanki saçı yokmuş gibi durmuş. Ayrım çizgisini de şu şekilde buradaki buraya kaymış ve bu arasında boşluk var. Bir sorun var ama tam çözemedim. Arkadaşlar bu ikisi tam bir ikili. E, ikisi ya beraber bulunuyorlar ya beraber bulunmuyorlar. İkisi de çok yaygın değil, nadirler. Ama bu bebek D and R'larda da bazen bulunuyor. Sizce hangisi daha güzel, hangisini daha çok istersiniz? Ben şu bebeği daha çok beğendim. Ruju çok güzel görünüyor. Evet, bu videomuzda da bu güzeller güzeli bebeği tanıttık. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, istek videolarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.